Kalbimizdeki şerefsiz bize dönüş yapacak mı? Adım var mı? Bakıyorum. Kalbimizdeki şahıs evet bak bize böyle uzaktan uzaktan bakıyor, kontrol ediyor. Niye uzaktan uzaktan bakıyorsun? Yaklaşsana. Bak, bu var ya, bu çok yanlış yapmış sana. Bu senin hakkına girmiş, sen ona çok emek vermişsin, sevgi göstermişsin. O seni asla anlamamış. Şimdi başkalarından da o sevgiyi bulamıyor. Bulamıyor, daha çok ararsın. Firavun suratlı. Sen bizim kıymetimizi bilmemişsin, gitmişsin. Bakma sen de suratıma. Bakma sen de suratıma. Sen de bu kadar sevgi vermeyince şey yapmışsın, çok kaldırmışsın şeyini onun. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Bakıyorum. Nereden buldun sen bu yarasa balığını? Bak bak bak. Bak. Sen normalde şeytanla yarışacak bir kişisin. Ama birine bir şeyler hissettiğinde mala dönüyorsun. Bak, bunu kabul et. Tamam. Bak bu şahısın sana geriye dönüşü 7 gün 7 hafta içerisinde bu sosyal medyalarda bir gösterecek, kafasını bir çıkartacak, ben buradayım diyecek. Ama bizim kalbimiz böyle leylekler gibi yine. Böyle kız şey niye böylesin he? Bakma suratıma. Gülme. Böyle ilişki gitmez. Var dönüş. Ama eğer bunu eskisi gibi verirsen, verici olursan bu gene gidiyor, ben sana söyleyeyim. Gelip de karşıma ağlama. Tamam tatlım. Beni takip etmeyi unutma. Öpüyorum seni. Hoşça kal.